Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. on beş Ocak iki bin yirmi dört günlerden pazartesi günün ilk işi arkadaşlar. Demir döküm Atromix tam yoğuşmalı kombi arkadaşlar. Baca içi dikey baca uygulaması yaptık. Şöyle şuradan görüyorsunuz arkadaşlar, bacamız duvara doğru giriyor. Kombimiz şöyle dolap içinde, alt bağlantıları komple değiştirdik. Yoğuşma giderini P P R C boruyla çektik. Sigortamızı sağ tarafa bağladık. Doğalgaz borularımızı da şuradan itibaren yenileyerek kombi hattımızı verdik. Bacanın üstünden şöyle sağ taraftan, hemen ocağımızın sağ tarafından eski borumuz arkada dolapların arkasındaydı, görünmüyordu. Bunu biliyorsunuz Başkent Gaz göz önüne e, iniş mesafesine konulacak diye öyle kabul ediyor. Ocağımızı da bağladık. Menfezimiz var. Müşterimiz bize internet aracılığıyla ulaşmıştır kendisi. Kombiyi kendi almıştır müşterimiz arkadaşlar. Eğer ki demir döküm kombiyle karar verdiyseniz kesinlikle Nitromix modelini alacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Demir dökümün en iyisi demir döküm Nitromix. Ama Atromix de kötü değil. Müşterimiz e, Atromix almış. E, bilginiz olsun. Müşterimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Burası Eryaman beşinci etap Ankara'da bu tarz işlerinizde arkadaşlar Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her türlü her marka kombi satışımız vardır. Proje işlemleri, tesisat işlemleri. Başkent Gaz'ın yetkili firmasıyız arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Şöyle bir işaret sanırım gaz gelmiyor demektir. Resetleme, şöyle resetledim. Bir saniye arkadaşlar, olmadı. üç saniye basılı tutun diyor. Evet, gaz vanamız kapalıydı. Bir gaz kaçağımız vardı. Regülatörden kaçırıyormuş. O işaret olduğunda gaz gelmiyor demek yani. Arızaya geçmiş. Resetledik, düzeldi. Resetlemek de şuradaki küçük tuşa üç saniye basılı tutuyoruz arkadaşlar. Açma kapamayı zaten biliyorsunuz. Altında basınç saatimiz var. bir buçuk iki arası su basıncımız olacak. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın.
Teşekkür ettik.
Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yarınki montajımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.
Eline sağlık Gökdeniz Usta.
Sağ ol abicim, hayırlı uğurlu olsun.